Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyorum. Bugün Minecraft Pocket Edition oynuyoruz, yani PE Minecraft. Bugün yani ilk Minecraft Pocket Edition videomu çekiyorum. Bugün ablamla bir video çekebiliriz, yani ablam var. Ablamla yani Minecraft PE oynayabiliriz, yani multiplayer'den. Evet arkadaşlar, daha fazla kesinlikle like ve abone olmayı unutmayın. Ve diğer videolarımı izlemeyi de unutmayın. Başlayalım. Haydi. Burak 07 biliyorsunuz kanalın adı. Şöyle alayım şu facecam'i şuraya. My World'taydım ben. Orayı geliştiriyorum. Ben biraz oynadım arkadaşlar. Bayağı oynadım. <laughs> Yani biraz falan. Yani karanlık böyle. Gece oldu. Ev falan yapmıştım. Hilesiz oynuyorum. Şu canavar gör. Evet. Daha fazla kesinlikle dediğim gibi like ve abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Evet, ben madene inmiştim. Beni öldürmüştü zombi. Karanlık tabii, yani gece inmiştim. Evet, işte. Şimdi etimiz var, güzel. Yatak yaptım. Yatak sorunum var yani. Bir dakika, özür dilerim arkadaşlar. Evet, çok özür dilerim. Şöyle dışarı çıkalım azıcık. Şu eşyalarımızı bırakalım. Ölürsek çünkü sıkıntı olur bir daha. Üstündeyiz mi? Çıkamayız. Şöyle şunu alayım buraya. Tamam, şu geri alabilirim. Yeni kılıcımız var ve dışarı çıkacağız. Yaratıklarla uğraşacağız. Öldüreceğiz onları. Ben biraz şuralara gideyim, gezeyim. Önümüze çıkan yer. Enderman varsa ama bıraksam içeri. Enderman'ı öldüremeyiz. Evet, iskelet var bir tane orada. Spider var. Evet, bakıyoruz. Lanet olsun Spider, gel buraya. Sevgili Spider. Evet, öldürdük Spider'ı. Yani örümceği işte. Ama bir şey var mı diye bakıyorum da biraz karanlık, ondan fazla göremiyorum. İlerleyemiyorum ya.
Ya, bayağı karanlık. Ekran da karanlık. Bir tane gözümüz var yani örümcek gözü. Pardon. Gel buraya tavşan. Gel buraya. Evet. Oyun yani bilgisayardaki gibi kolay işte şeydi. Tuştur yani falan. Ablamla denedik oynamayı, olmadı. Sonra fazla yapamadı ama ev yapıyorduk ondan. Onun videosu gelecek. Kesinlikle %100 gelecek arkadaşlar. Evet, öldürdük. O tavşan eti çıktı. Vay. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çaymaz. Kim? Vay Adi. Gel buraya Adi. Gel buraya. Öldüm. Değil mi? Oraya gidebilirim. Ay koyun mu var? Koyun. Ama koyun buldum ya. Öldürdüm. Yününü aldım. Yine eşyalarımı alayım. Öf, spider ya. Ay spider. İskelet. Öldürdü beni. Wee, wee. Ölmüş. Lanet olası. Şey. Adı neydi? He. Eşyalarım şu kılıcım. Şurada burada örümceğim. İyi ki de fazla eşya almadım. Kaybedebilirdim arkadaşlar dediğim gibi yine. Koyun buldum yine. Yatak yapmamız lazım yani. Bir daha geceleri bekliyorum. Şu elime alayım da kılıcımı. Bir tane yünümüz var, tamam, o iyi yani. Bir tane daha lazım olacak şimdi bunu öldürünce. Alırım yününü.
Şöyle gidelim. Tavuk vardı burada, o nerede ya? Ne çabuk gitti buradan ya. Ha tam burada. Neden gidiyorsun sen kardeşim? Wait, aldım, alırım aklını. <coughs> Zombi var orada. Ben bunu öldürmek isterim. Harbi öldürmek isterim. Çıkıyor ya. Hoşuma gidiyor. Can cani falan. Hep kayda basıyor. Gel buraya. Sen lanet olsun canım. Benim kuzenim beni öldürdü. Kuzen değil ya. Evet. Oh, alırım aklını. Alayım şunu etini de. Yukarı. Ne oluyor? Benim kastı galiba. Neyse, geldik çöle gibi bir yere. Domuz. Domuz eti yemek günahtır. Gel buraya yani. Gel bakayım oraya kardeş. Oha, şu ağaçları görüyor musun? Tam şurada bakın. Tam şurada bir bulutlar var baya. Ama Minecraft'ta açlık olduğu için maalesef yemekte zorundayız. Şunu alayım arkadaşlar. Özür dilerim. Evet. Bir tane daha koyun bulursam çok sevineceğim arkadaşlar yani artık geceyi beklemek zorunda kalmayacağım. Geceyi bekliyorum kaç saat? Saat değil yani, dakika bekliyorum yani. Saat dediğim yani ne kadar? Saat yok ki. Yalan atmayayım. Koyun bulacağım ben. Koyun bulacağım. Koyun, koyun. Gibi bir şey. Evet, girdik. Nereye girdik? Şimdi nereden çıkacağız? Evet. O maden buldum. My name is Maden. Oh. Maden dediğinde bu kadarmış. Kömür çok zaten kömür bulamadım. Kömür kolay bulunuyor normalde. Ben de dersim. O kaya. At da var. Ama ya. Ya ben seni bırak, seni kaçıramam. Sen benim hayatımsın. Gel buraya. Ah, üç yönüm var, yatak yapacağım. Gel buraya domuz. Üzgünüm. Günah ama yemek zorundayım. Yemeyeceğim. Kızartmayacağım. Piftek piftek. Var mı bakalım başka hayvan yok. Tamam, hadi avcılığımız bu kadar olsun. Gidelim evimize.
At alalım mı ya? Ya pislik at. Ben caniyim. My name is Burak. Giremedim mi? Hayvan çiftliği be. Tamam yeter. Burası değil burada. Bir dakika yapabileceğiz yani şükür yani. Allah'ım şükür. Allah'ım şükür. Bir dakika arkadaşlar, çok özür dilerim. Gözüm kaşınıyor. Tarla yapabilirim yani. Öbürkü bölüm yani öbürkü bölüm gelmesi kesinlikle like ve abone olmayı unutmayın. Yani like atın yeter yani. Like para kazandırmıyor. Like atarsanız diğer iki bölüm gelecek. Diğer iki bölümde tarla veya bunun ikinci katını yapabiliriz. Yani odun toplayıp bayağı böyle. Yani ne isterseniz maden yaparız. Şunu aşağı kazarız. Ben buraya kazmaya çalıştım ama meşalem olmadığı için kazamadım. Madenlere gideriz falan. Ne isterseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Ne yapalım öbürkü bölümde. Ay çok hızlı konuşuyorum. Öbürkü bölümde yorumlara yazın ne yapalım. Like atın. Like. Para kazandırmıyor. At bunu. Aa, chest oldu. Chest yapalım. Odun var mı yanımızda? Yok. Bir tane chest yok. Yeter bu kadar. Bir tane yatak yapabiliyoruz. Aldım yatağımı. Böyle yaptık. Chest'imizi de. Chest alalım biz chest'i. Oh, doldur eşyaları. Doldur doldur baba doldur. Şöyle şuraya koyayım ben şimdilik yani. Şimdilik arkadaşlar. Al bunu. Kızartacağız bunları. Öyle çiğ çiğ yemek neymiş be. Ya şunları da kızartırız. Zombi etini koy. Yeter tamam. Böyle kalsın.
Şöyle koyalım şuraya tam böyle cam kenarı. Oh be, yatalım ama yatamıyoruz sabah. Şunu at buraya. Şöyle. Buraya yemek koyacağız. Şunları koy şöyle. Yedi. Yedi. Sen piştin kuzum galiba. Al şunu böyle. Ah. Pardon arkadaşlar, videoyu durduruyordum. Bitirecektim. Ah be. Keyif keyif. Evet. Buraya koyabiliriz. Eski bir koyacağım da koyayım. <coughs> Pardon. O da pişti direkt zaten. Saçlarını. Evet, tam da zaten 4 tane odunumuz kalmış. Ha, 3 tane kalmış.